Al kız arkadaşım varsa onu al.
Edirne Belediyesi Üretici Kadınlar ve Antika Pazarı her hafta pazar günleri cumartesi pazarının kurulduğu alanda Edirnelilere ve Edirne'ye gelen misafirlere hizmet vermeye devam ediyor. Doğal ve iyi tarım uygulaması ürünlerin satışının yapıldığı ve 150'nin üzerinde üretici kadının Edirne'nin köylerinden gelerek tezgah açtığı Edirne Belediyesi Üretici Kadınlar ve Antika Pazarı vatandaşların da büyük beğenisini kazanıyor. Edirne Belediyesi de üretici kadınları verdiği eğitimlerle bilgilendirmeye devam ediyor. Üretici kadınlara yönelik çeşitli seminerler, toplantılar ve eğitimler düzenleyen Edirne Belediyesi, bu kez de üretici kadınları fonksiyonel gıdalarda yeni nesil üretim şekli ve katma değeri yüksek ürünler konulu toplantıyla bilgilendirdi. Biyolog Can Kayacılar'ın katıldığı bu toplantıda yeni nesil üretim şekilleri anlatıldı. Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu da yaptığı açıklamada şunlara yer verdi. Edirne Belediyesi Üretici Kadınlar ve Antika Pazarı açıldığından beri üretici kadınlarımıza hem bilimsel hem de pratik anlamda eğitimler vererek kadınlarımızın hem bilgilerini tazeliyor hem de onlara yeni bakış açıları kazandırıyoruz. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın talimatlarıyla kurulan bu pazarda yer alan kadınlarımıza yönelik eğitimlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Bu eğitimler neticesinde üretimdeki çeşitliliği ve Edirne'de üretim yapan kadınlarımızı yeni üretim alanlarına geçmesi için çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Lavanta, hünnap, kızılcık, güvem gibi yeni ürünler ve kuskus, tarhana, konserve, salça, sirke gibi yeni üretim şekilleri hakkında bilgiler veriyor, üretimi artırmaya çalışıyoruz. Bu konuda biyolog Can Kayacılar'dan da destek aldık.
600 ton olacak. Mesela Edirne'nin aslan yelesi mantarı gibi ya da kenevir yağı gibi dünyada artıyor bu. Türkiye'de daha çok D vitamini C, işte Sambucus nigra.
Biyolog Can Kayacılar'ın iklim değişikliğiyle birlikte dünyadaki üretim tarzlarıyla ilgili üretici kadınlara bilgiler verdiğini belirten Tanrıkulu, var olan üretimi çeşitlendirerek kadınlarımıza daha fazla ekonomik katkı sunmayı hedefliyoruz. Biyolog Can Kayacılar, yeni bakış açılarıyla dünyadaki üretim tarzlarından bahsederek Edirne'de üretilebilecek ürünler hakkında kadınlarımıza üretim çeşitliliğiyle dünyaya nasıl açılabileceğimiz konusunda önemli bilgiler verdi. İklim krizine de değinen biyolog Can Kayacılar, e-ticaret gibi konularda da kadınlarımıza yeni açılımlardan bahsetti dedi.